Milletvekili adaylarımızı Ankara'ya gönderecek misiniz?
14 Mayıs seçimlerine Milliyetçi Hareket Partisi damga vurdu. Türk milleti vatanın sigortası MHP'ye yönelik tezgahları kuranların başlarına geçirdi.
Bizim yerimiz dolandırıcıların anketleri değil.
MHP 51 milletvekiliyle mecliste temsil hakkı kazandı. Oysa anketlere bakılsa MHP mecliste grup bile kuramayacaktı.
Bizim anketlerimiz A'dan Z'ye büyük Türk milletidir.
MHP miting yapmıyor dediler. Oysa MHP 3 yıldır Anadolu'yu karışlıyor. Kapı kapı gezip vatandaşın sorunlarını birebir dinliyordu. Görmek istemediler.
973 ilçemiz vardır. Milliyetçi Hareket Partisi 966'ını ziyaret etti.
Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın koordinesiyle hasret giderdi.
MHP'ye mafya iftirası atmaya kalktılar.
Bak Sayın Kılıçdaroğlu, senin sağında solunda, yanında yörende konuşlanan teröristlerle ülkücü Türk gençliğini sakın ola karıştırma. Sen ihanete el sallamış bir kimliksizsin. Azılı katillerin dümen suyuna çoktan girmişsin.
Yetmedi, seçime günler kala FETÖ'cüleri yanlarına alıp sahte yazışmalar paylaştılar.
Sahte yazışmalarla ve üretilmiş aşağılık iddialarla ahlak cinayetinin faili olmuş vaziyetteler.
Ancak 14 Mayıs'ta Türk milleti son sözünü söyledi. Aylarca yapılan yalan haberleri, yayınlanan uydurma anketleri dürüp bir kenara attı. 2018'de verdiği bütün sözleri tutan, seçimi beklemeden kapısını çalıp derdine ortak olan, Türkiye'yi teröre teslim etmeyeceğiz diyen Milliyetçi Hareket Partisi'ne desteğini arttırarak sürdürdü.
Huzurlu, güvenli yönetimi için vardır.
Cumhur İttifakı'na ise anayasayı halk oylamasına götürecek yetkiyi verdi. Şimdi sıra Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır yeni anayasada.
Anayasa önerimiz 4 kısım ve 100 maddeden oluşmaktadır. 100 maddelik anayasa da bu.